Meteli günler.
Anneciğim. Hadi tavşanda yüz. Ama tavşandan da su olmadığı için biraz kayamayabilirsin. Bence kayamazsın. Ona biraz su dökmek gerekir. Bak suyu yok. Nasıl kayacaksın? Var mı? <laughs> Bu mu yani? <laughs> Ha evet, öyle ısla. Aynen ıslayabilirsin.
Çok kaygan var.
Hadi bakalım. Geç.
Sonra şöyle
Hadi ciu kay bakalım. Hadi kay. Evet, ıslanınca kaydı mı? Yalnız Mete biliyor musun? <laughs> Bu havuz bebeklere göre. Atla. Atla 1, 2, 3. <laughs> Yalnız anneciğim atlasan da bir şey değişmedi. Bu bebek havuzu. Sanki sen birazcık büyüdün. Ha ne dersin? Tamam, ayağın kaymasın. Hadi bir daha atla. 1. Oraya mı çıkacaksın? Tamam. Hadi oradan kay. Yani ben çok derin görmedim bunu. Birazcık Mete'ye göre değil gibi ama o burada oynamak istedi. Ama Mete büyük havuza da girebiliyor artık. Değil mi anneciğim? Hadi atla. Sehpanın üstünden mi atlayacaksın Mete? Düşme sakın. Bak orada sehpa. Onun üstünden atla. <laughs> Düşme sakın ha. 1, 2, 3. Evet. Hadi bakalım. Eğleniyor muyuz?
Eğleniyorum.
Eğleniyoruz.
Ama
Bence de eğleniyoruz. Bence büyük havuzuna gidelim hadi. Ne dersin? Büyük havuz.